Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu hafta içerisinde, yani pazartesiden cumaya giderken borsada alım mı yapmalıyız, satış mı yapmalıyız, nasıl bir strateji izlemeliyiz, bunu anlatmaya çalışacağım. Oldukça fazla maddemizi detaylandırarak hareket edeceğiz ve borsada beklediğimiz önemli kritik noktaları birlikte konuşmaya çalışacağız. Videoya geçmeden sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda ekstra videolar, eğitimler, içerikler, bu hafta içerisinde düzenleyeceğimiz canlı yayınlara katılabilmek için de katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz diyorum. Hemen hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle burada teknik göstergelere bakacak olursak dip seviyelere, yani 30'lar seviyesine değen bir göreceli güç endeksi görüyoruz. Bugünkü yapısına baktığımızda aşağıda 8800'lere kadar bir düşüş gerçekleştirdiğini, yukarıda da 9400'lere kadar bir hareket gerçekleştirdiğini görüyoruz BIST 100'ün. Fakat gapli bir açılışı olduğu için kapanışı olan 9040'ların üzerinde bugün 9100'ler seviyesinde gezinmeye devam ediyor. Burayı o zaman yine iki kaleme ayırıp bakmakta fayda var. Birincisi BIST Bank, ikincisi BIST Sanayi. BIST Bank aşağıda 11.900'ler seviyesine kadar bir geri çekilme kaydetse de bugün 12.400'ler desteklerinde hala hareket edebildiğini, bu fitili hızlıca yukarı doğru kapattığını görebiliyoruz. Sanayi endeksi tarafına geçtiğimizde ise işler bir tık daha BIST 100 tarafına benziyor. Aşağıda 11.600'lere kadar gelip yukarıda 12.200'lere kadar hareket ediliyor ama bugün gördüğü kapanışa doğru olabileceği seviyeler 11.900'ler seviyesindedir diyebiliyoruz. Ne dipteki fitili ne tepedeki fitilinde değil, orta seviyelerden bir kapanış sinyali bekliyor ve hala da 11.800 desteğinin de üzerinde olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim temel kısımlara bakalım. BIST 100'e, BIST Bank'a, BIST Sanayi'ye baktık. Buradan sonra alalım mı satalım mı kısmına bir bakmaya çalışalım. Öncelikle gündemi yorumluyor videosunda da değindiğim gibi borsalarda hükümet ya da muhalefet tarafında bir fiyatlama söz konusu olmaz. Yani hükümet tarafında pozitif bir gelişme olunca bu borsada negatif algılanır. Muhalefet tarafında pozitif bir gelişme olunca bu pozitif algılanır gibi bir algınız olmasın. Borsalarda, para piyasalarında din ve siyasi görüş hiçbir zaman olmaz. Bunu nereden çıkartabiliyoruz? Bakın 2023 genel seçimlerinden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan kazanmasıyla birlikte endeks 4600-4700'lerden tepede 8000-9000'lere kadar hareket etmişti. Yani burada aslında bu pozitif olarak algılanmıştı. Bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda ise İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi ve tutuklanmasıyla birlikte borsanın negatif bir tepki verdiğini ve düştüğünü görüyoruz. Yani bir yerde bir partiyi pozitif fiyatlarken diğer tarafta tam tersi partiyi negatif fiyatladığını görüyoruz. Aslında burada bir tezat olduğunu da görmemiz gayet normal. Bu nedenle borsalarda hükümet, muhalefet, A partisi, B partisi, sağ görüş, sol görüş gibi bir yorumun çok fazla tutarlı olmayacağını da net olarak görebiliyoruz. Demek ki 2023 genel seçimlerinden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanmasını pozitif yorumlayan borsa bugün Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını negatif yorumlayabiliyor.
Burada da kafanızda soru işaretleri kalmaması için bu örneği açıklamak istedim. Şimdi gelelim şu konuya. Alalım mı satalım mı noktasına. Öncelikle şunu ifade etmeliyim. Kendim adıma da konuşarak devam edeyim. Zorunluluktan, korkudan bu seviyelerden malımı kesinlikle satmam. En fazla bu seviyelerde, yani nedir bu? 8900-9400 aralığında gördüğümüz şu seviyelerden 1 ay, 2 ay, bilemediniz 3 ay daha yataylayarak hareket eder. 3 ay daha yataylaması demek aylık enflasyondan baktığımızda bir %9, %8 daha zarar etmemiz demek. Zaten eğer tepeden yakalandıysanız, ki çok şükür bizim burada maliyetlerimiz 9400'ler bandında, hatta aşağıda 8700-8900 bandında olduğu için çok büyük zararlarımız yok. Fakat tam tepeden maliyetlendiyseniz bile bugün zaten %17'yi kaybetmişsiniz. 2 ay 3 ay daha yataylamasıyla %6-7 daha kaybetmekte herhangi büyük problem oluşmayacaktır. Fakat %9, %7 daha zarar ederim. O da paranın enflasyon maliyetinden, yani nominal bazda değil reel bazda bir kayıp yaşarım diye bu seviyelerden korku satışları yapmak büyük sorun yaratacaktır. Özellikle arar sistemini ciddi anlamda bozacaktır. Çünkü ben burada 9000'lerden 8900, 8700'lerden maliyetlenenlerin yıl sonu kapanışında ciddi getiriler elde edebileceğini düşünüyorum. Bu nedenle de buradan korkuyla malımı satmayacağımı ifade etmem gerekir. Fakat bazı rasyonel göstergeler var ve bu rasyonel göstergelerle birlikte tamamen borsadan çıkış yapıp daha fazla altın, yabancı hisse senedi, emtia ürünleri gibi lokal piyasaya bağlı olmayan yatırım araçlarını tercih etme hakkınız tabii ki her zaman var. Fakat birazdan vereceğim örnekte zaten lokal piyasayla çok da bağı olmayan, satışlarının çok büyük bir bölümünü yurt dışına yapan bazı şirketlere de bakacağız. Öncelikle şu sorunuza da bir hemen bakalım. Buradan daha fazla düşüş olur mu? 8500'ler, 8400'ler, 7700'ler desteklerine doğru hareket eder miyiz? Buradan çok fazla düşüş olacağını net olarak söylüyorum, düşünmüyorum. Fakat yükseliş hemen başlamayabilir. Yani buradan bir 7500 desteğine gideceğimizi kesinlikle düşünmüyorum. Ama yeni bir 11.000 direncine hareket etmek için biraz daha yataylamamız, biraz daha geç başlayışlar görebiliriz. Bunun altını çizelim. Bizim burada önemli olarak odaklandığımız nokta zaten Ford Otomotiv gibi, Türk Hava Yolları gibi büyük önemli şirketlerin yeni rekor karlılıklarını bekleyerek hareket ediyoruz. Örneğin şirketin 2023 yılındaki net dönem karına baktığımızda 70.8 milyarlık bir kar görüyoruz. 2024 yılında ise neredeyse birebir oranında bir düşüş kaydedip 38 milyarlar seviyesine gelmiş. Şimdi bizim demek ki burada 2023 yılının karlılığını da er ya da geç geçeceğini biliyorsak Ford Otomotiv için bizim beklentimiz 100 milyar lira net kar görene kadar taşımaktır. Şimdi bu düsturla yola çıktığımızda evet, iç piyasadaki faiz oranları bizi etkiliyor ama daha önemli olarak şirketin elektrifikasyon dönüşümleri, ne kadar elektrikli araç dönüşümü yaptığı, Avrupa'ya ne ölçüde araç satabileceği, Avrupa tarafından gelen talebin ne ölçüde artacağı, kurdaki euro dolar paritesinin ne denli artış gerçekleştirebileceği. Ford Otomotiv için aslında belirleyici olan noktalar bunlar. Zaten şirket çok büyük ölçüde yurt dışına satışlar gerçekleştiriyor. İç piyasada faizlerin düşmesi, risklerin düşmesiyle birlikte daha hızlı ivme gösterecektir. Ama temel noktasının orası olduğunu bilmeliyiz. Çünkü Şirket 100 milyar liralık bir net kar oluşturduğunda ve bunun da %80'ini aynı 2023 yılında yaptığı gibi temettü olarak dağıttığında biz hemen hemen 80 milyar lira temettü dağıtımı görmüş oluyoruz ki bu 2024'te dağıtılan 20 milyarın 4 katı demek. Demek ki biz hisse başına 4 kat daha yüksek temettü ödemesi, yani burada gördüğünüz 50 lira yerine bunu 4 ile çarptığımızda 200 lira, 250 liralık temettü ödemeleri görebileceğiz. Bu da Ford Otomotiv'i çok hızlı bir şekilde 3000-3500 lira bandına atabilecek. Tabii ki buna baktığımızda 2027 hedefi olarak görüyoruz. Yani bir 3 yıllık, 2 yıllık hedef olarak görüyoruz ama borsaya bakış açımız bu marjda olursa biz şirketlerin bu karlılığa ulaşması, bu karlılıklardan bu kadar temettü dağıtmasını bekliyoruz mantığıyla hareket edersek o zaman bu düşüşler bizim için korku değil alım fırsatları olarak karşımıza çıkar. Zaten dediğim gibi Ford Otomotiv'deki bu 100 milyarlık hedefi beklemede daha baz noktanın yurt dışı olduğunu biliyoruz ve bir şeyi %20 kaybettikten sonra satış yapmanın akıllıca olmadığını da ifade edebiliyoruz. Tabii ki bugün için iyi bir şeyin olmadığını fakat en kötünün de geride kaldığını hissettiğimi de paylaşmam gerekiyor. Evet, bugün baktığımızda iç piyasa dış piyasa için çok iyi bir durum, çok iyi bir şey yok. Evet, kötü bir olay silsilesi söz konusu fakat en kötü günlerin, özellikle borsaya yansımasının en kötü olacağı günlerin geride bırakıldığını, önümüzdeki günlerde daha sert düşüşlerin olmayacağını düşünüyorum. Fakat buradaki kritik ve en üzücü nokta kurun artışı ile enflasyonun hızlanması söz konusu, kontrolden çıkması söz konusu olursa faiz indirimleri kesilebilir. Makro açıdan en büyük sorun işte bizler için bu olacaktır. Ne diyorduk aylardır? Dövizdeki artış hızlanarak devam ediyor. Dövizdeki artış kontrol altına alınması başarılamazsa, özellikle de o yaz turizminden gelen dövizler yeterli sayılara ulaşamazsa o zaman işte biz doları kontrol edemezsek doların oluşturduğu enflasyon yukarı hareket edecektir ve biz de faiz indirimlerine ara vermek durumunda kalacağız diyorduk. Eğer bu sağlanmazsa, Mehmet Şimşek ve yönetimi, kadroları bunu başarılı bir şekilde götürebilirse ve günün sonunda dolardan oluşacak bir enflasyon söz konusu olmazsa ve faiz indirimleri de dediğim gibi kesintiye uğramaz ya da tamamen sıfırlanmazsa o zaman yukarı doğru ivmelerimizin çok daha hızlı olacağını görüyoruz. Yani bence bu konudaki en büyük belirleyici nokta dediğim gibi, evet, Ekrem İmamoğlu olayları, lokal piyasalar, global piyasaların haber akışları, Trump'ın küresel piyasaları, sert müdahaleleri, bunların hepsi söz konusu. Ama günün sonunda biz faiz oranlarına çok korele bağlı olduğumuz için faiz oranlarının dövize etkisi, dövizin enflasyona etkisi, enflasyonun faiz arttırımlarına ya da azaltımlarına etkisi bizim için belirleyici sarmal olacaktır. Burada bir problem olmazsa, yani Mart, Nisan, Mayıs ayı enflasyonları yüksek gelmez, kurda çok sert artışlar görmezsek borsa tarafında beklentilerimizde, yolumuzda, rotamızda bir şaşma olduğunu olmadığını ifade etmem gerekir. Özetle baktığımızda acele etmeden kademe kademe alım yapmanın bu dönemde faydalı olacağı görüşünde olduğumu belirtmek istiyorum. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı da unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.